Bugün sıkça karşılaştığım sorulara cevap niteliğinde evin içinde ve dışında cennet elması nasıl kurutulur maddeler halinde anlattığım bir video ile karşınızdayım. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Cennet elması kuruturken ya küflendiririz ya böceklendiririz. Bunlara cevap niteliğinde bugünkü videom. Kanalımda daha önce yapımını paylaştığım iki tane cennet elması ile ilgili video var. Linklerini açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradaki sorulara tek tek cevap vermeye çalıştığım bu videoda maddeler halinde sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bildiğim halde hala daha erkenden yeşil aldığım elmalar en büyük hata. Sert, sararmış, turuncuya yakın meyveleri kurutalım. Çünkü onlar daha yumuşak kurumakta, yeşil olanlar sert olmakta. Sapları muhakkak olsun. Üçüncü kural olarak yöreye göre değişir. on beş Ekim'den sonrakileri satın alalım. Yumuşak olanları da tüketebilir ya da pestil yapabiliriz. Bahçemdeki cennet elmasını oğlumla Kasım ayının ilk haftasında toplamaya başladık. Dördüncü kural, topladığımız bu meyveleri tertemiz yıkadık ve kuruladım. Çünkü kabuklarını da değerlendireceğim. Beşinci kural, sapını koparmadan yapraklarını keserek yanlamasına ya da boylamasına soymaya başlayalım. Elma soyar gibi yanlamasına incecik kabuklarını soyabileceğimiz gibi yukarıdan aşağıya boylamasına da soyabiliriz ya da aparat kullanarak soyma işlemini tamamlayalım. Sıkça karşılaştığım eleştirilerden birisi, abla cennet elması değil hurma bu, Trabzon hurması e, diye sorularla karşılaşmaktayım. Kökeni Çin'den gelen, Trabzon'dan ülkemize yayılan bu meyvenin yöreye göre birçok adı değişmekte. Ödemiş'te de cennet elması denildiği için bu şekilde sesleniyorum. Kabuklarından sirke kuruyorum, kurutuyorum. E, pasta keklerde kullanıyorum. Saplarını da toprağa gömüp gübre olarak kullanıyorum. Her bir parçasını değerlendiriyorum. Bandırmak için de bir çay kaşığı kekik, on kadar karanfil, beş altı defne yaprağını tülbentin ortasına yerleştirip sıkıca bağlayarak bir kenara ayırıyorum. İsteğe bağlı bir çorba kaşığı da tuz kullanıyorum. Bandırma çok önemli. Öğretmenlikten kalma alışkanlık maddeler halinde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sekizinci kural diyelim, ister aparata takabiliriz, ister iplere dizebiliriz. Bu aparatları bu sene internetten sipariş verdim. Bağlarken de pamuklu ipler kullanalım. İlk bir tanesini sapından bağladıktan sonra dört beş parmak arayla Önce yuvarlak yapalım. Tekrar alttan yukarıya ipi çıkaralım. Yavaş çekim yapıyorum. Bu konuda da bir eleştiri almıştım. Yavaş yaparsan izlemek istiyorum nasıl bağlandığını diye. Bu şekilde geçirdikten sonra sıkıştıralım. Dörderli, beşerli, altışarlı uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. dört beş parmak arayla en son e, çengele geçirilecek şekilde büyük bir düğüm yapıp boşluk bırakalım. Evet, evin içerisinde kurutacaksak bir karıştan fazla ipi kestikten sonra ikişerli cennet elmalarını bu şekilde bağlayabiliriz. Diğer bir madde, sapları olmayan cennet elmalarına çelik çivi takarak bu şekilde sap yapıp onları da değerlendirebiliriz. Yani implant yapmış oluyorum. En önemli kurallardan birisi onuncu kural diyelim. Bandırmayı kurutmaya başlamadan önce muhakkak yapmalıyız. Kurtlanma, böceklenme olmaması için, çabuk kabuk bağlaması için bandırma yapıyoruz. Hazırlamış olduğumuz tülbenti e, kaynayan suyun içerisine ilave edelim. beş dakika sonra bir çorba kaşığı da tuz ilave edebiliriz. Aparata takacaklarımız için metal süzgüden de yararlanarak beşerli altışarlı yerleştirip birden on ikiye kadar kaynayan bu kokulu suyun içerisinde bekletelim. Bazı yörelerde e, fesleğen de kullanmaktalar. İpe bağladıklarımızı da bu şekilde bandıralım. birden on ikiye kadar sayarak. Tabii ki ben bunları sizlere örnek olarak gösteriyorum. Bu su kirlendiğinde, kokusu azaldığında tekrar e, bandırma suyunu ve malzemeleri muhakkak değiştirelim. Bunlar da evin içinde kurutacağım ikişerli cennet elmaları. Bu aparatları da internetten Bursa'daki bir firmadan sipariş verdim. Telefon ve hesaplarını sol üst köşeye ekliyorum. Açıklamalar kısmına da ekliyorum. Çok kullanışlı, iki katlı bir ipi çarşaf iğnesine geçirip e, kesmiş olduğum kargıya bağlayıp bu aparatların orta boşluğundan üst üste diziyorum. Metal tel de geçebilir. E, beşerli, onarlı dizebilirsiniz üst üste. Daha sonra bir halka yapıp düğümlüyorum. Mutfaktaki bir kulba astım. Bakınız nasıl rahatlıkla dizilmekte. Yanlarındaki boşluklardan bandırdığım cennet elmaların saplarını kolayca geçiriyorum. Küçük alanlarda üst üste birçok cennet elması gönül rahatlığıyla kurutulabilir. Seneye daha çok sipariş vermeyi düşünüyorum. Gerçekten e, çok kullanışlı. Sapı olmayan cennet elmaları içinde küçük bir aparat yapmışlar bu şekilde.
O da çok kullanışlı. Ben bu aparatları çok sevdim. İplere dizdiğimiz, aparatlara taktığımız bu cennet elmalarını dışarıda kurutmak istersek nelere dikkat etmemiz gerekir? En önemli kural üzeri kapalı, rüzgar havadar olan, güneş alan bir yer olmalı. Üzeri geceleyin çiğ almamalı. Bu kurallara dikkat etmezseniz sormuş olduğunuz sorulardaki gibi sapır sapır meyveleriniz yere dökülür, küflenir ve böceklenir. En büyük sorunlardan birisi nemli ortamda bu meyveler kurumamakta. İki gün sonra aparatlara dizdiğim meyveler artık renklerini değiştirmeye başladı. İki hafta sonra bugün ayın on sekiz Kasım, e, renkleri bu durumda. Gördüğünüz gibi gayet gidişatı güzel. Ödemiş hava şartları çok güzel. Güneş gören bir ortamda bu renkte rahatlıkla kurutabiliriz. Tabii ki herkes bu şekilde şanslı değil. Nemli ortamlardakiler de ev içerisinde nasıl kurutulur onu biraz sonra anlatacağım. Bir hafta daha beklettikten sonra dördüncü hafta oda içerisine alıp bir düzenek hazırlayıp orada tekrar bir, bir buçuk hafta askıda pudralaşmasını sağlayacağım. Ondan sonra toplamak istiyorum. iki bin yirmiden bir sene önceye gidelim. Bu görüntüler iki bin on dokuz yılına ait, test yaptım ve başarılı oldum. Evin içinde de nemli havalara sahip olan yörelerde evin içinde de gönül rahatlığıyla kurutulabilir. Bu şekilde bir düzenek hazırladım. Oklavanın üzerine yerleştirdim. yirmi iki yirmi üç derecede ısıda kalorifer peteğinden yararlanarak cennet elmalarını ve kabuklarını kurutabiliriz. Aynı anda yukarıda üst katta bir odada da düzenek hazırladım bu şekilde. Burada da kurutmaya başladım. Tabii ki bunlar daha önceden aldıklarım ama bu, e, turuncu olanları da buraya getirdim. Gördüğünüz gibi e, sandalye ile kitaplar arasında demir çubuklar uzattım. Burası güneş alan bir oda. E, balkonunu arada açtım. Perdeleri çektim. Güneş görmesini sağladım ama güneş görmeyen bir oda olursa vantilatör çalıştırarak rüzgar etkisi yaratabilirsiniz. Ya da soba yakabilirsiniz ya da kaloriferi açabilirsiniz. Isı ortamı sağlarsanız, nem olmazsa gayet bu şekilde güzel cennet elmalarınız sağlıklı ev içerisinde, oda içerisinde de kuruyabilir. Zamanla, e, güneş gören bu cennet elmaları pudralaşmaya başlıyor. Şekerini dışarıya vurmasıyla beyazlaşıyor.
Bunlar un ya da nişasta değil. Buna benzer birçok soru gelmekte. Un mu serptiniz, pudra mı serptiniz diye. Cennet elması şekerini dışarıya vurduğunda bu şekilde pudralaşmakta. Burada da e, dört hafta kadar oda içerisinde beş haftada kuruyabilir. Bu imkanları, ortamları sağladığınızda gönül rahatlığıyla evin içerisinde de cennet elmasını kurutabilirsiniz. Ben dördüncü haftanın sonunda topladım. Biraz da leğende pudralaşmasını bekledim. Daha sonra makas yardımıyla saplarını kestim ve iplerini. Bir tanesini geliniz bakalım, test yapalım. Oda içerisinde nasıl kurumuş? Gayet güzel gördüğünüz gibi. Bu görüntüler geçen seneye ait. Çünkü e, Aralık ortasına kadar sürdü bu çekim. Bu da e, sert kuruyanlardan, hatalı kuruyanlardan bir meyve. on beş Kasım'dan sonra sert sararmış meyvelere rastlarsanız şu andan itibaren evin içerisinde bu imkanları e, sağladıktan sonra e, rahatlıkla Aralık ortasına kadar kurutabilirsiniz. İplerini ve saplarını kestim. Bunları nasıl saklıyorum? Buzdolabı poşetlerine onarlı yirmişerli bu şekilde yerleştirip bağladıktan sonra büyük torba içerisine alıp derin dondurucuda saklıyorum. Çünkü kışın böceklenme, kurtlanma ihtimali olabilir. Yiyeceğim kadar çıkarıyorum. Bu şekildeki kaplara da yerleştirip buzdolabı rafında e, saklıyorum. iki bin on dokuz yılından iki bin yirmiye transfer olalım. Kendimi uzayda gibi hissediyorum. Akıllanamayan ben. Terzi söküğünü dikemezmiş. Ben de onlardanım. Ne kadar tecrübe sahibi olsam da Ekim ayının başında cennet elmalarını pazarda görünce dayanamayıp satın aldım. yüz kilo kadar, az da değil ve bunların kabuklarını soydum, bandırma işlemi yaptım, iplere dizdim. Gördüğünüz gibi e, balkonda kurutmaya başladım. Ekim ayının başında üç hafta kadar burada kaldılar. dördüncü haftada e, Ekim'in sonunda oda içerisine aldım. Kabuklarını da kuruttum. Bir kısmıyla da sirke kurdum. Bununla ilgili bir video var. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Üçüncü haftanın sonunda oda içerisinde bu şekilde düzenek hazırladım. Bu geçen seneki oda ama bu sene yeniledim. Onunla ilgili videoları da açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. E, dördüncü haftadan sonra topladım çünkü sertleşmeye başladılar. Gördüğünüz gibi pudralaşmadı yeşil olduğu için. Pudralaşması geç, e, açık alanda kurudukça sertleşecek olduğundan büyük poşetlere bu şekilde paket ettim ve yumuşamalarını sağladım.
Hangi ortamda olursanız olun oda içerisinde gönül rahatlığıyla kurutabilirsiniz. Bu oda geçen seneki depo olarak kullandığım oda. Oğlumla birlikte e, boya, tamirat, mobilya yenileme, duvara tuğla yapımı, duvara ayna yapımı, aksesuar yapımı gibi e, birçok yenileme yaptık ve bunların videolarını kanalımda paylaştım. Açıklamalar kısmında tümünün linkini bırakıyorum. Belki izlemek istersiniz. Evet, kanalıma gelen sorulardan yola çıkarak iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılına ait deneyimlerimi harmanlayıp bir videoda toplayıp sorularınıza bu videoda cevap olmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten iki yıllık bir emek var. Gelecek videoda yine çok sevdiğim cennet elmasıyla ilgili pestil nasıl yapılır, kabuklarını nerelerde değerlendiriyorum, o projeyi paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayınız. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum.